Burada burada. Ahmet nerede? Hangi araba?
E, havaalanından e, depomuza gelme süreci başladı. Dün ilk kamyonu çektik. Bugün ikinci kamyonu çekiyoruz. Daha önce elektronikleri çektik. E, aşağı yukarı bir dört beş kamyon daha çekeceğiz ve cumartesi günü ayın on birinde, Mart'ın on birinde satışa koyacağız bu ürünleri, yeni ürünleri. Bunların içinde neler var? Çok sayıda elektronik eşya var. Telefonundan tabletine, tabletinden AirPods'una, e, kameralara, her, her türlü elektronik ürün bu ihalede mevcut. Aşağı yukarı beş tır mal var. Yani bunun içinde elektronik e, aşağı yukarı iki bin iki bin beş yüz parça elektronik eşya var. Bunları işte ayın on birinde hazırlayıp e, satışa koyacağız. Fiyatlar çok uygun. Fiyatının, piyasanın çok çok altında fiyatlarla satıyoruz. Yani bizim müşterilerimiz zaten biliyorlar. Biz bunu bir duyuru olarak yapıyoruz zaten. Yani e, arzu edenler buyursunlar, gelsinler. Sürekli soruyorlar çünkü telefon ne zaman gelecek, tablet ne zaman gelecek diye soruyorlar ve geldi. Bundan sonra satışa başlayacağız cumartesi günü. Aşağı yukarı bin adet yakın telefon var şu anda elimizde. Onları satışa koyacağız.
Ver ver. Ben olmasa var ya sen var ya sen çok harcayacağım.
Hadi Barbaros hadi bekleme hadi.
Ver bakalım bir tane.
Hadi Muhammed, hadi Muhammed. Hadi abi.
Beni çekin.
Bu yılki ihalenin ikinci kamyonu bu. Bundan sonra daha üç kamyon daha, üç tır daha mal var. Ondan sonra e, ayın on birinde satışa koyacağız. E, on bir Mart Cumartesi günü inşallah satışta olacak. Tamam. Oraya koy, oraya battaniyeyi oraya koy. Ama çıktı sonra.
Aa, baktın mı sen?
Baktı sonra.
Yok dayı, bir şey değil.
Ha? Gel gel bir karton sigara su sigara getirmek sigara da.
Çanta varsa çanta ver.
O zaman da beni kandırdı ya. Araba devrildi ya. Şey, devirdi ya.
Büyük var.
Ha, bunu çantasına.
Bari yaralandı mı araba?
Evet.